Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisinin örneği yoktur? Olanları bulalım. Avuca diye bir sözcüğümüz var. Sözcüğümüzün kökü avuç. Avuç, Ç ünsüzüyle biten bir sözcük. Buna ismin yönelme halini yani ünlüyle başlayan bir ek getiriyoruz. Kelime şöyle yazılıyor. Avuca, yani Ç ünsüzü C'ye dönüşüyor. Sizin de bildiğiniz gibi P, Ç, T, K'nin arkadaşlar B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesine ünsüz yumuşaması denir. E seçeneğinde ünsüz yumuşaması var. Onu elemiş olduk. Savruluşların. Şimdi kelimemiz savurmak. Bu bir fiil. Savurmaktan savrulmak, yani ünlüyle başlayan bir ek aldı. Kelime şöyle yazılır. Savrulmak. Yani kelimenin ikinci hecesindeki U ünlüsü düşer. Bu ses olayına ise ünlü düşmesi deriz. A seçeneğini de elemiş olduk. Yükselten. Kelimenin kökü yüksek. Yüksek bir isim. Bu ismi fiile dönüştürüyoruz. Yüksekten yükselmek. Kelime şöyle yazılıyor. Yükselmek. Yani kelimenin sonundaki K ünsüzü düşüyor. Bu ses olayına da ünsüz düşmesi diyoruz. Bunu da geçtik. 1940'ta. Şimdi burada bir ses olayı var. Bu ifadeye geçmeden önce bir bilgi verelim. Bizim Fıstıkçı Şahap diye tabir ettiğimiz sert ünsüzlerimiz var. Bunlar sert ünsüz. Arkadaşlar bir sözcük bu sert ünsüzlerden biriyle bitip yine sert ünsüzlerin içerisinde olan Ç, T, K sert ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek alırsa bu esnada görülen ses olayına ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz uyumu deriz arkadaşlar. Şimdi 1941 sayı, ancak bu kurala uyulmazsa sayılarda bile yazım yanlışı yapılmış olabilir. 1940 sayısı K ünsüzüyle yani Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzlerden biriyle bitiyor. İsmin D hali buraya D başındaki ses T'ye dönüşerek geliyor. Yani 1940'ta şeklinde geliyor. Zaten biz burayı 1940'da diye yazarsak yazım yanlışı olur. Dolayısıyla burada bir benzeşme var. Yani sert okuyoruz burayı. Ünsüz benzeşmesini de bulmuş olduk. Bizim parçamızda ünsüz türemesi ile ilgili bir örnek yok. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.